Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Ee, bir önceki videoda söylemiştim zaten. Bir önceki videoda neyi unutmuştum arkadaşlar biliyor musunuz? Like atmayı ve abone olmayı e, söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ama siz yine atabilirsiniz. E, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakın savaş kutusu var, büyük kutu var, savaş kutu var, büyük kutu. Büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu ve mega kutu var arkadaşlar.
Ama ilk önce taktik yapacağız arkadaşlar.
Taktik yapmayacağız arkadaşlar. Taktik yok.
Taktik maktik yok mu diyorsun?
Böyle hızlıca yaparsan belki çıkar. Çık çık çık. Hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Bunu hangi bunu şeye kullanacağım? Bekle, nerede? Buna. Tamam mı? Evet. Evet, bir mega kutuya geldik arkadaşlar. Ee, şimdi taktik yapacağız. Şimdiye kadar çıkmadı. Şimdi Arda abimiz taktiği gösterecek. Hadi Arda abi yap. Şimdi taktikleri gösteriyoruz. Evet, böyle bir sürü at rengi yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkar. Sonra buradan arkadaşlar ee, böyle şeylerin iş, olmayanların üstüne basıyoruz. Arkadaşlar ben Arda abime mega kutudan e, Nani çıkarttım arkadaşlar. Nani. Nani çıkarttım. Evet arkadaşlar, hadi. Hadi. Çıkart bir tane efsanevi. Çıkart bir tane destansı. Çıkart bir tane bir şey bir şey. Max çıkart, Max. Ben, ben Max'i çok sevdim. Ve Nani'yi çıkart. Nani'yi kullan. Nani'nin özel gücünü ben çok sevdim. Nani'nin özel gücünü çok sevdim. Böyle Nani'nin şeyi özel gücü bir robot atıyor. Adı adını söylemek istemiyorum. Ya şey yabancı olduğu için söyleniş kötü bir şey. Ee, ama Türkçe'de iyi bir şey. Evet hadi. Hadi bunlardan da yapıyoruz.
Hadi inşallah çıkar. Çıkar inşallah. Ev çıkartacak mısın? Bekle şunu görüntüsünü birazcık açtık. Evet hadi. Hadi. Go. Bütün taktikleri deniyoruz arkadaşlar. Bütün taktikleri. Hadi bütün taktikleri. Bir çıkart istersen bana. Bir çıkart. Frank çıkart. Ama Nani'yi çıkart. Nani. Bana Nani lazım. Nani'yi çok seviyorum. Nani. Nani nerede? Nani? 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 Nani.
Beautiful. Hope you like bees.
Hadi Nani. Aa, Nani'ye geldik arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Size göstermek istediğim şey şu arkadaşlar. Bakın. E, Nani'ye geldiğimizde şurayı okunun. Nani arkadaşlarını çok sever ve onları robot gözleriyle sürekli takip eder. Düşmanların farklı açılara atışlar yapar. Süper saldırışıyla da dostu düşmanların üzerine sarar. Orada bir adı var onun. Bizim okunumuzu okusunumuzda bekle ya, bir şey diyemedim. Hani şu Nani dövüşlü mor destansı var ya. Onun altında kilit var siyah. Onun altına okuyun arkadaşlar, görürsünüz. Ee, süper saldırısıyla da dostu P P P P düşmanların üzerine sarar. Ee, e, böyle P P arkadaşlar böyle e, şey uzatarak söylüyorum. Uzatmayarak söylersem işte siz anladınız yani. Hadi başlayalım. Hadi yine devam. Mortis, Mortis, Tara. Evet. Gene. Allah. Gene ne be? Hadi. Gene yap. Gene. Max yap.
Gene geldi gene.
Gene geldi. <laughs> Allah Max. Hadi. Allah neye başlıyor lan? Hadi. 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 M L P yap. Slot. Arkadaşlar Slot Slot e, şeyde çok iyi arkadaşlar. E, savaş topunda çok iyi. Mesela ultisi kapatıyor ya arkadaşlar yolunu. O ultiyi kullanacağında hani adam geliyor kaleye doğru. Hemen ultini kalenin önüne atacaksın ki adam kaleye gol atamasın arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah çıkar değil mi Alda? Aa, sen de gir. Allah söyleyemedim. Leon. Hadi. Aa, Surge en iyi. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bence en iyi karakter Surge. Ee, Surge.
Ee, Surge. Ee, mesela en sevdiğim karakter Leon. En sevdiğim karakter en sevdiğim karakter Bibi diye yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. İşte bu yüzden işte bak arkadaşlar Nani'yi seçti. İşte o taktiği de deniyoruz arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Şuna deyip bekle. Hemen basma. Hemen basma. Hemen basma. Bakalım. İnşallah çıkar. Böyle ekran tam ekran tam kapanacağında dokunacağız. Duamızı yapıyoruz. Bismillah. Hadi. Ben sana nani çıkarttım. Sen de bana nani çıkartacaksın. Hadi. İnşallah çıkar. İnşallah altı dakika oldu ya. Hadi. Hadi hadi hadi. Şarjım kaç? Ama şarjıma bakamam. Şarjıma bakarsam otomatik olarak açılır. Mesela bir tüy bile dokunsa açılıyor arkadaşlar. Bekle. Hadi. Hadi. Kapanmak üzereyken dokunacağız arkadaşlar. yedi dakika oldu. Sıkıcı oluyor ya böyle. Ama bir saattir de kapanmak üzere olmuyor. Neden böyleyse. Arkadaşlar. Bütün bildiğin duaları oku. Evet. Ay hala olmadı ya. Hala. Tamam şimdi dokun. Sıkıldım yani ya. Hızlıca. Kesin çıkmayacak. Çıkmadı evet. Boş ver arkadaşlar. Zaten otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırka kadar biriktireceğim arkadaşlar. Siz bu arada bekleyeceksiniz yani. Bu video burada bitmeyecek arkadaşlar. Ana bir dakika. kırkta mega kutu geliyor ya. kırk beşte de mega kutu geliyor. O zaman arkadaşlar ben kırk beşe kadar biriktireceğim. Başka ellide de geliyor.
elli beş.
Tamam boş ver arkadaşlar. Ben kırk beşe kadar biriktireceğim. Sonra elli, elli, bak elli bir ile elli beşte mega kutu var.
Aa, bu şey taktiğini yapmadık, şunu yapmadık.
Ve altmışa kadar biriktireceğiz. Neyi yapmadık? He.
Sosis Opi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi Joker.
Bunu yapmadık.
Aga be, yapmadık o taktiği ya.
Evet arkadaşlar bir maç atacağız. Bekle.
Şunu yapalım. Şunu da yükseltelim. Uzun zamandır para harcamıyordum. Bu iyi oldu arkadaşlar. Param binlerde gördüğünüz gibi uzun zamandır harcamıyordum paramı. Yani yükseltecek bir karakterim yoktu. Bir dakika. Bana bu mu geldi lan? What?
Hayır.
He doğru, bu bağlan. Bir dakika, buna I D bağlan. Biz bağlan diyelim bakalım.
Facebook'tan
Bir dakika, bağlan. Giriş yap bakayım. Devam et. Ee, bir dakika arkadaşlar.
e-posta diyor.
Ee, benim e-postam var arkadaşlar. on yaşında olmama rağmen. Şimdi ben video burada bitecek arkadaşlar. Ben bunu çıkartmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bir burada video biter arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bir, bir önceki şeyde unutmuşum. O yüzden hadi. Bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika, on dakikada.